Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı setinden gelen yepyeni kamera arkası görüntüleri bir araya topladım. Dizinin çekimleri tüm hızıyla devam ediyor ve şu an otuz ikinci bölüm çekimleri artık başladı arkadaşlar. Ve setten birbirinden güzel görüntüler de gelmeye devam ediyor. Sizler yeni bölümü büyük bir sabırsızlıkla beklerken ben de sizler için yepyeni kamera arkası görüntüler paylaşmaya devam edeceğim. Yarın ise büyük gün. Sen Çal Kapımı dizisinin otuz birinci bölümü yayınlanacak ve tabii ki paylaşımlar da çok olacak. Ben de tüm paylaşımları sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Bunun için gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.